Şimdi size ben bugün bu örneğin yapılışını anlatmak istiyorum. Aslında örnek çok güzel ama ipten ipe farklı duruyor. Bunu göstermek için şimdi ben size anlatırken bu sarı iple anlattım. Bakın sarı iple çok belli olmadı örnek. Bu sarı ip naylonumsu bir ip. Örnek yapımında kullanayım dediydim. Bu da koton bir ip. Koton ip de çok daha güzel durdu. Ve tabii ki ben sadece iki tane diş yaptım. Bu dişler fazla olunca örnek çok şık duruyor ve bu örneğin altına da lastik yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Kendiliğinden kıvrık duruyor. Şimdi bu örneğin yapılışını ben size paylaşayım. Tekrar hepinize merhabalar. Bu güzel örneğin yapımı gerçekten çok basit. Bunun için şişimize tek sayıdan oluşan ilmekleri atıyoruz. Ve ben ilk sırayı 19 ilmek attım ve bir sıra ördükten sonra ipimiz kendimize doğru olacak şekilde bu baştaki ilmeği örmüyorum. Ve 3 tane ters, 4 tane düz olacak şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. 3 ters, baştaki ilmeği saymadığım için 4 tane düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 3 ters 4 düz olarak ördüm ben ve arkaya geçtik. Arkaya da sıra sonuna kadar hepsi ilmeklerimiz kendimize, şişimiz kendimize olacak şekilde sıra sonuna kadar ters şekilde örüyoruz. Az önce çekerken telefon yayından çıktı. Bilmiyorum çektim orasını. Tekrar kontrol ederim ama tekrar göstereyim dedim. Sıra sonuna kadar bu ipimiz kendimize doğru olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Şimdi bu yapacağım işlemi her öne geldiğimizde yapacağız. Artık örnek kuruyoruz. Şimdi baştaki 3 tersimiz, bu baştaki ilmeği saymadan 3 tersimizi örelim. Ters dediğim, tekrar söylemeyeceğim. İpimiz kendimize doğru olacak şekilde. Şimdi şurada 4 tane düzümüz vardı. Hemen şişimizin üzerine bir tane ilmek alıyoruz. Şimdi ilk sıra zor olacaktır. 4 tane ilmeğin içinden başını ajur attık. 4 tane ilmeğin içinden bir tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bu şekilde. Şimdi şişimizi öne doğru getirip tekrar bu şekilde içinden bir ilmek daha çıkartacağız. Benim elim sıkı olduğu için ilk sıra hep zor oluyor. Siz ona göre elinizi serbest tutun. Şu şekilde içinden bir tane daha çıkartıyoruz ve ilmeğimizin görünüşü böyle oluyor.
Tekrar bir ilmek atıyoruz ve 3 tersimizi örüyoruz. 1, 2, 3. Örnek kurma şeklimiz bu. Artık her öne geldiğimizde bunu yapacağız. İpimizin üzerine bir tane alıyoruz. Çünkü 4 ilmeği 2'ye düşürüyoruz. O yüzden başlardan birer tane daha atıyoruz. Önce böyle bu şekilde içinden bir ilmek çıkartıyoruz. Daha sonra şişimizi önden geçirip tekrar içinden bir ilmek çıkartıyoruz. Ve 3 tersimizi örüyoruz. Arkaya geldiğimizde yine ipimiz kendimize doğru, sıra sonuna kadar yapmamız gereken şu. Bakın ajorları örüyoruz. 2 tane bir içinden bir dışından çıkarttığımız ilmekleri örmeden bu şişimize geçiriyoruz. Ajorları örüyoruz. Ajorları örüyoruz. Bu iki ilmeği örmeden bu şişimize geçiriyoruz. Hızlı anlatıyorsam anlamadığınız yer varsa yazarsanız cevap veririm size. Şimdi az önce yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. Aynı tekrar örnek kurma işlemi. Artık örneğimiz sonuna kadar böyle. Şimdi şurada tekrar ne oldu? 4 tane düz oldu. Şişimizin üzerine bir tane atıyoruz. 4 tane şuradaki ilmeğin içinden az önce yaptığımız gibi bir tane ilmeğimizi çıkartıyoruz ve ipimizi çıkartmadan, şişimizi çıkartmadan tekrar önden şişimizi sokup tekrar içinden bir ilmek çıkartıyoruz. Az önce yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. Ve farklı hiçbir işlem yok artık arkadaşlar. Ajorumuzu atıyoruz. 4 ilmeğin içinden şöyle bir tane çıkartıyoruz. Tekrar ön tarafa gelip bir tane daha içinden çıkartıyoruz. Ve tekrar ajorumuzu atıyoruz.
Son defa arkayı da göstermek istiyorum size. Arkada ne yapıyorduk? İlk kendimize doğru ters olacak şekilde örüyoruz. Ajorları örüyoruz. Düzleri örmeden diğer şişimize geçiriyoruz. Ajorları örüyoruz ama. Ajorları ördük. 2 ilmeği şu şekilde örmeden diğer şişimize geçirdik. Evet, bu kadar basit örnek. Sadece bu örneği yaparken ilk sırada zorlanacaksınız. Ördükçe örneğimiz daha çok ortaya çıkıyor. Aslında şu anda çok belli değil ama buraları böyle diş diş duran gerçekten güzel, sevimli bir örnek. Yapacak olanlara kolay gelsin. Anlamadığınız ya da anlatamadığım bir yer varsa sorduğunuz takdirde yardımcı olacağım.